Allah Abbas seni kurtaracağız, merak etme.
Kurtarın beni, kurtarın.
Tamam kurtaracağız kurtaracağız. Hemen arkadaşlar tamamdır. Şurada da var bir tane arkadaşlar şibidi tuvalet, al bakalım. İşte bu. Allah ölmüyor arkadaşlar, bu ne böyle? Çok değişik bir şibidi tuvalet işte bu. Oo bak şurada var. Oğlum bu ne? Üç kafalı şibidi tuvalet. Baksanız arkadaşlar. Aa, oğlum bu kocaman. Ee, kocaman bu güçlü. Evet bayağı güçlü arkadaşlar. Buna bayağı vurmamız lazım. Şunu vuralım Ferited ailesi. Oğlum bu ne güçlüymüş böyle. Evet bayağı güçlü. Evet Ferited ailesi. Buna şöyle bayağı vurmamız lazım abi. Oğlum bu ne, ölmüyor ha, öldü sonunda. Bir tane de şurada kaldı. O bir tane burada kalmış arkadaşlar. Tarık bana da vur, bana da vur oğlum, bu ne böyle? <laughs> O burada pusmuşlar arkadaşlar, burada bizden gizlenmişler ama böyle işinizi bitiririz. Abbas, Abbas iyi misin kardeşim?
İyiyim birader, iyiyim. Çıkartın beni buradan. <laughs>
Ee, tamam çıkarttık seni.
Sağ olun arkadaşlar, çok teşekkür ederim.
Vay be, adamımız arkadaşlar Titan kameraman da katıldı, Abbas da katıldı, gördün mü Tarık? Ee, çok iyi oldu.
Burası gerçekten sizin adanız mı?
Evet bizim adamız Abbas, bak biz burayı kendimiz yaptık. Şurada da örümcek kız var.